Bunu nasıl çıkardın buraya?
Çanakkale'de Seyit Onbaşı mermiyi nasıl sırtladıysa ben de öyle sırtladım çıkardım. Yalnız aramızdaki tek fark o vatan aşkıyla yapmıştı, ben Nermin'imin aşkıyla.
Niye? Niye?
Ben eski motorcuyum Gülbahar Hanım. Ben motorun üzerinde tavladım Nermin'i.
Oh, shut up Mahir.
Hatırladın değil mi Nermin?
Ah, unutur muyum? Motorun önünü kaldırıp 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 bizim evin önünden bir aşağı bir yukarı geçip dururdun. Kulakları çınlasın, babam da ne sinir olurdu.
O eski motoru çok aradım ama bulamadım. Maalesef motor yok ama o aşık olduğun eski deli fişek motorcu burada. Hatırladın değil mi Nermin?
Evet. Bana arkadaşlık teklif etmek için evimizin önüne çekmiştin bu motoru. Ben de dışarı çıkmıştım habersiz, seni gördüm ve sen bana
Bir boğaz yapalım mı Nermin demiştim.
bir boğaz yapalım mı yavrum demiştin ama olsun, yine de çok güzeldi.
<laughs> Hatırladın değil mi? <laughs> Hadi atla.
Hayırlı kazalar. Hadi girelim. Hadi.
Ne biçim konuşuyorsun? Ne kazası? Hadi bu taraftan şöyle.
Hadi.
Ama...
Bu Mahir'in her yeri motorcu olsa ne olur be? Yani düşüp bir yerlerini kıracaklar. Ya bizi taklit ediyorlar biliyor musun Gülbahar?
Ferdi sakın yanlış anlama. Ben Emre'nin vukuatı yüzünden seninle konuştum. Yoksa ben hala...
Gel, gel.
Ferdi.
Gülüm, Gülbaharım. Ömrümün sonuna kadar ilk baharım. Dünya ahiret, ilk aşkım. İki evladımın annesi. Evimin dirliği, düzenliği Gülbahar'ım.
Efendim.
İlk günlerdeki gibi değiliz. Biliyorum. Ama bugün de güzel be Gülbahar. Ben tırcı adamım. Bildiğim bütün güzel lafları biraz önce harcadım biliyorsun. Evet, ilk günleri ben de özlüyorum. Seninle yaşadığım her gün bir öncekinden daha güzel. Ne yapayım? Bak, halimi görüyorsun. Bir Allah'ımın, bir de senin önünde diz çökerim Gülbahar. Daha ne yapayım? Ölürüm senin için. Ömrümüzün kalan günleri evliliğimizin ilk günü gibi olur inşallah. Ömrümüzün sonuna kadar benimle her gün evlenir misin Gülbahar?
Evlenirim be Ferdi.
İşte öyle bir şey. İşte öyle bir şey.
Sen ağlıyor musun ha?
Yok canım, kum mu kaçtı ne?
<laughs> Ya ondandır ondan. İyi, sen bana bir izin ver de ben şu etrafı bir halledeyim ha.
Sen otur dinlen. Her şeyi ben halledeceğim.
Aman tamam artık bitti. Hayır ben temizlerim 2 dakikada.
Ya o zaman ikimiz beraber yapalım. Ağırları ben kaldırayım Gülbahar.
Hadi öyle olsun. Gel.
Hadi gidelim temizlik malzemesi.
Temizlik malzemesi.
Hadi.
<laughs> Hadi bak.